Tüm dünyanın umutla ve heyecanla beklediği 2023 yılına sayılı dakikalar kaldı sevgili izleyenler. Bizler enbursa.com ekibi olarak sizlere bu heyecanlı akşamı, bu coşkulu akşamı aktarmak adına yayınlarımıza devam edeceğiz. Bursa'nın en uğrak alışveriş merkezleri doldu taştı. Eğlence mekanları sevdikleriyle yılbaşı gecesini geçirmek isteyen insanların uğrak noktası haline gelen eğlence mekanları doldu taştı. Kimi bu seneyi 2023 yılını evinde ailesiyle birlikte karşılamak isterken kimi ise arkadaşları ve sevdikleriyle eğlence mekanlarını tercih etti yeni yılı karşılamak için. Cumhuriyetimizin 100. yılı 2023 yılına çok az bir zaman kaldı. Büyük bir coşkuyla karşılanıyor Bursa'da. Konu eğlence olunca tedbirlerde olmazsa olmazımız. Bursa'da polis ekipleri birçok noktada yoğun güvenlik önlemleri almış durumda. Bu seneyi karşılayan vatandaşların güvenliği adına. Dediğimiz gibi günler öncesinde başladığı yılbaşı hazırlıkları, yeni yıl hazırlıkları, çam ağaçları süslendi, hediyeler alındı, alışverişler yapıldı. Kimi sevdikleri ve ailesiyle evinde karşılıyor 2023'ü, kimi de dediğimiz gibi Bursa'nın en uğrak mekanlarına, eğlence merkezlerine ve alışveriş merkezlerine gidiyorlar. Bizler enbursa.com ekibi olarak sizlere aktaracağız yayınlarımızla 2023'ü karşılayan Bursalıların coşkusunu diyebiliriz. Saat gece 12'yi gösterdiğinde yeni yıla girmiş bulunacağız. Geri sayım ile ondan geriye doğru yapılan geri sayım ile 2023 yılını karşılayacak Bursalılar. Dediğimiz gibi Bursa'da büyük bir coşku hakim. Bursa'nın en işlek caddeleri dolu, en bilinen, en çok tercih edilen eğlence mekanları dolu. Sevdikleriyle ve ailesiyle yeni yılı karşılıyor Bursalılar. Çünkü geçtiğimiz yıl bildiğiniz gibi pandemi nedeniyle kısıtlamalar getirilmişti ve bizler yeni yılı eskisi gibi kutlayarak, eğlence mekanlarına giderek kutlayamamıştık bildiğiniz gibi. Ama bu sene kısıtlamalar da olmadığı için herkes hasret kaldığı yeni yıl eğlencelerine geri döndü diyebiliriz. Bizler yayınlarımıza devam edeceğiz enbursa.com ekibi olarak. Sizler bizleri enbursa.com internet sitemizden ve enBursa TV YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.